Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maya kullanmadan bir bardak kaynar suyla hazırlamış olduğum puf puf kabaran çok lezzetli nefis bir pişi tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza 1 su bardağı kaynar suyu alalım. Suyun mutlaka kaynar olması gerekiyor. Üzerine 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Şeker ve tuz eriyene kadar karıştırıyorum. Sonrasında yavaş yavaş üzerine ununu ilave edebilirsiniz. Toplamda 2,5 su bardağına yakın un ilave ettim. Unu mutlaka yavaş yavaş ekleyin. Su kaynar olduğu için ilk aşamada spatula ile karıştırmanızı tavsiye ederim. Sonrasında artık su zaten biraz ılıyor. Elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Bu arada tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim standart, herkesin evinde bulunan su bardaklarından. Evet, yavaş yavaş unumu ilave ederek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarifte maya, kabartma tozu ve herhangi bir maya türü kullanmayacağız. Sadece kaynar su, tuz ve un kullandık. Ama inanılmaz güzel bir pişi oluyor ve çok güzel bir şekilde de kabarıyor. Evet, ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana dek yoğurdum. Ve şimdi hemen açma işlemine geçeceğim. Dilerseniz bir 2-3 dakika dinlendirebilirsiniz. Hamurumuzu açmak için bolca tezgahın üzerine un serpelim ki açma esnasında ve sonrasında yapışmasın. Hamurun üzerine de biraz un serptikten sonra merdane yardımıyla açıyorum. Birazdan sizlere hamurun ne kadar ince olması gerektiğini göstereceğim. Hamurun tamamını açıyoruz bu arada. Bölmenize gerek yok. Bir bütün olarak tamamını açacağız. Ara ara bu şekilde çevirmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde altına yapışmayacaktır. Açma esnasında eğer yapışırsa biraz daha un takviyesi yapabilirsiniz üzerine. Ben merdaneyle açtım ama dilerseniz oklavayla da açabilirsiniz. Evet, hamurumu olabildiğince açtım. Kesmek için böyle bir aparat kullanacağım. Böyle kenarları kıvrıklı olan. Dilerseniz bir bardakla ya da farklı bir yine kesme aparatınız varsa onunla da hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde şekli çok güzel oluyor. Evet, şimdi dip dibe olacak şekilde hamurlarımı kesiyorum. Ve kalan kenardaki parçaları tekrar toplayıp bir kez daha açacağım. O yüzden oldukça bereketli, bayağı da çıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 kişiye rahatlıkla yetebilir.
Evet, hepsini bu şekilde kesiyorum ve bir taraftan da ocağa yağımı koydum ve ısınmasını bekliyorum. Mutlaka kızgın yağda kızartmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi kenarlardaki kesmiş olduğum bu hamur parçalarını alıyorum ve tekrar beze haline getireceğim. Evet, birkaç tanesini tam iyi kesememişim. Onları hemen elimle ayırıp toplamaya devam ediyorum. Evet, bu parçaları şöyle güzelce elimle tekrar bir yoğuracağım ve beze haline getirip hamurlarımı kızartana kadar 5 dakika kenarda bekleteceğim ve bu şekilde daha kolay açılacaktır. Bir de sizlere hamurun kalınlığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ne çok ince ne de çok kalın arkadaşlar. Bu şekilde olursa çok güzel olacaktır. Şimdi ocağıma sıvı yağımı aldım ve biraz sıvı yağı fazla koymak gerekiyor ki her tarafı güzel bir şekilde kabarsın ve kızarsın. Evet, yaklaşık 4-5 tane koyabilirsiniz tavanızın büyüklüğüne göre. Ve pişme esnasında da mutlaka o kızgın yağ üzerine böyle serpmek gerekiyor. Bu şekilde böyle balon gibi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dikkatli olun, yağ elinize veya farklı bir yerlere sıçramasın. Hafif hafif hareketlerle üzerine bu şekilde serptikten sonra diğer taraflarını çevirebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde pişiyor ve kızarıyor arkadaşlar. Evet, altın sarısı rengini almış gördüğünüz gibi diğer taraflarını çeviriyorum. Ve bu tarafı daha hızlı kızarıyor arkadaşlar. Yaklaşık şöyle 10 saniye içinde diğer tarafları da kızarmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi iki tarafı da çok güzel kızardı. Hemen havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağıma alacağım ve diğerlerini de aynı şekilde pişirmeye devam edeceğim. Bu arada kalan hamurumu da açtım. Sonradan onları da pişirdim arkadaşlar. Yani hiçbir hamurumu ziyan etmedim. Evet, gördüğünüz gibi üzerine yağ attıkça nasıl güzel kabardığını göreceksiniz ve çok güzel olacak gerçekten. Yapması da inanılmaz keyifli arkadaşlar. Sizler farklı şekillerde hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlamak istedim bu sefer. Çok da güzel oldu. Eğer mayaya karşı alerjiniz varsa ve mayalı ürünleri tüketemiyorsanız bu tarif tam size göre arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle böyle hafta sonu kahvaltıları için veya çocuklarınız için güvenle hazırlayabilirsiniz. Evet, iki tarafını altın sarısı rengini aldıktan sonra artık servis tabağımıza alabiliriz.
Evet, bütün pişilerimi kızarttım. Bir de sizlere şöyle son halini gösterdikten sonra artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir de sizlere bu mayasız güzel pişimizin iç dokusunu göstermek istiyorum. İçerisine peynir, zeytin, domates koyarak afiyetle tüketebilirsiniz. Dışı böyle hafif çıtır, içi yumuşacık harika bir pişi oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir vermiş olursunuz. Bunun gibi daha birçok pişi tarifi, kahvaltılık tarif, her bütçeye uygun birbirinden güzel yemek tarifleri, tatlı tarifleri kanalımda mevcut arkadaşlar. Kanalıma göz atmayı unutmayın lütfen. Eminim sizlerin de ilgisini çekecek birçok tarif bulunmakta. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı buluyorsanız beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada ilginizi çekebileceğini düşündüğüm birbirinden güzel kahvaltılık tarifleri videonun sonuna ekleyeceğim. Onlara da göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.